Sevgili izleyenler, Skype hattıyla, Skype bağlantısıyla devam edeceğiz yayınımıza. Şimdi 22 yıl boyunca 12 Eylül askeri faşist darbesi sonrasından itibaren 22 yıl boyunca memleketin değişik hapishanelerini gezmiş bir arkadaşımızla konuşacağız. Gazeteci, yazar, aynı zamanda Adana Fatih Öktülmüş Kültür Sanat Evi kurucularından Nevin Berktaş. Yayınımıza hoş geldin. Merhaba.
Merhaba, teşekkürler.
Nevin, deneyimli bir mapussun. Hani Tatar Ramazan misali sen de çok fazla hapishane dolaştın, bunu biliyorum. Dolayısıyla yani hem 12 Eylül sonrası hem bütün süreçlerde aslında zaman zaman işte baskının gevşediği, biraz daha tırnak içerisinde tutsakların mücadele yoluyla direnerek kazandıkları hakları yaşadıkları süreçler de oldu kuşkusuz hapishanelerde ve gelinen aşamada Türkiye ve Kuzey Kürdistan zindanlarında aslında kendi yasalarını bile şu anda var olanları bile uygulamıyor diktatörlük. Sen hapishanelerin bugün içerisinde bulunduğu duruma dair kısa bir yorum yapmanı istesem senden neler söylersin bize, buyur.
Biliyoruz hapishaneler her dönem daha çok toplumsal suskunluğu sağlamak, işte egemenlerin siyasi ve ekonomik programlarını uygulayabilmek için öncelikle saldırdıkları yerlerden, yerlerin başından gelenlerden kurumlar, tutsaklar, özellikle devrimci tutsaklar üzerindeki baskılar yoğunlaştırılarak dışarıyı da bir şekilde izole etmeye çalışıyorlar, suskunlaştırmaya çalışıyorlar. Bugün yaşanan baskıların, işte hemen büyük çoğunlukla çıkan cenazelerin, gerçekten de 12 Eylül uygulamalarını aratmayan, o yasaları aratmayan işlerin sürdüğünü görüyoruz. Daha çok ne denebilir bununla ilgili? Mücadelenin yükseltilmesi gerekiyor. Bugüne kadar hapishanelerin üzerindeki baskıların hafifletilmesi genelde içeriyle dışarının uyumlu bir şekilde mücadeleyi ortaklaştırarak büyütmesinden geçiyor. Bunun için de ailelerin, avukatların işte ve yakınların çeperinin genişletilerek büyütülmesi ve dışarının sesi olması lazım. Bunu bir şekilde yapıyoruz. Fakat yani dışarıdaki mücadelede de belli gerilikler olduğu için her ne kadar yer yer yükselişler olsa da o gerilikleri ve geniş bir örgütlülüğü yok edemediğimiz için, yaratamadığımız için onların sesini çok fazla duyuramıyoruz. Olanlar da yetersiz kalıyor. Birleştirmek gerekiyor bu sesleri.
Nevin, şimdi hasta tutsaklar meselesi çok fazla gündemde. Aynı zamanda biraz önce sen de ifade ettiğin gibi aslında son süreçte çok sayıda tutsak yaşamını yitirdi. Son günlerini bile yaşayan tutsaklar serbest bırakılmıyor. Dolayısıyla hem infaz yakmalar da çok fazla gündemde. Bu sorunlara ilişkin evet sesimizi daha fazla çıkarmamız lazım, daha çok mücadeleyi birleştirmek lazım diyoruz ancak pratikte bu çok fazla gerçekleşmiyor. Başka neler yapmak lazım sence? Çok kısa alabilir miyim?
Vallahi aklın yolu bir, yani yapılacak gerçekten de bu mücadele, kurumlar ya da örgütlenmeler belki daha da yükseltilebilir, genişletilebilir. Veya da var olan kurumların işte bir araya gelerek daha değişik, ya bugüne kadar hapishanelerdeki olan şeylerin, işkencelerin, vahşetin duyulması içerideki direnişin dışarıya yansıtılmasıyla mümkün. Bunun başka bir yolu yok. Gerçekten de tek yolu var. O da dışarıdaki insanların bunu duymasını sağlamak ve sadece basın açıklamalarıyla yetinmeyip neler örneğin işte durumu anlatan mektupların, protesto mektuplarının gönderilmesi, bunun içeriğiyle dışarıyla birlikte yapılması, avukatların ailelerle birlikte gidip heyetler oluşturup görüşmeler yapması yetkililerle ve insanların bir araya gelmesini sağlayarak büyütülmesi. Başka yolu yok gerçekten de. Biraz dönerek aynı şeyi söyledim. Ama
Teşekkürler. Teşekkürler Nevin. Belki başka bir zamanda daha ayrıntılı hapishaneler üzerinden tek tek belki konuşmak lazım. Senin deneyimlerini paylaşmak lazım.
ben tabii mesela, evet, mesela Aysel'in durumu bu konuda en belirgin olanı. Aysel'le ilgili olarak pek çok şey yapılıyor. Ben sosyal medyadan da izliyorum, başka şekillerde de izliyorum. Ama bunu daha büyütmeden onu oradan çekip almak pek mümkün olmayacak.
Teşekkürler Nevin. Katkıların için hoşça kal.
Çok sağ ol. İyi yayınlar.
Sağ ol.